Bastım narkozu. Ah. Yorulsun iyicene. Acelemiz yok. Takımımız L R F. Ah. Ah. Yukarı yüzüyor. Biraz kalama kapatalım. Ah. Evet. Bu seferki iyi bir tral. Çok güzel bir tral aldım. Çok da iyi mücadele ettik. Çok iyi mücadele ettik. Şunun güzelliğine bakın. Mayto makıllek. Oo. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bakın bu tam saplanmış. Bundan hiçbir şekilde bir kurtulma şansı yoktu. Bu yüzden çift jig kullanıyorum. Çift jig asist iğnesi. Daha önce linkini paylaşmıştım. Ee,